BARZANİ'NİN Cizre ziyaretinde kaydedilen görüntüler eleştirilmiş ve M H P lideri Bahçeli sert tepki göstermişti. BARZANİ'NİN ofisinden Bahçeli'ye yönelik yapılan açıklamaysa tartışmayı iyice alevlendirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan asla kabul edilemez dedi.
Dünkü saygısız ve hadsiz açıklamaları asla tasvip etmediğimizi, kabul edilemez bulduğumuzu burada ifade etmek isterim.
Cumhurbaşkanı bu vahim hata düzeltilmeli dedi. AK Parti sözcüsü kabul edilemez olarak niteledi. BARZANİ'NİN ofisinden yapılan ve M H P liderini hedef alan açıklamaya tepkiler peş peşe geldi.
Sayın Bahçeli'ye karşı bu üslubun kullanılması hem akılsızlık hem idraksizlik hem de terörsüz bölge sürecine karşı sabotaj anlamına gelecek bir şey.
Mesut Barzani'nin Şırnak Cizre ziyaretinde kaydedilen görüntülere Devlet Bahçeli'den yabancı üniformalı askerlerin uzun namlulu silahlarla ortalıkta dolaşmaları tek kelimeyle rezalettir tepkisi gelmişti. Ancak Barzani'nin ofis sözcüsü Bahçeli'nin söylemleri için şovenist zihniyetin ürünü açıklaması yaptı. İçişleri Bakanlığı inceleme başlattı. Görüntülere ilişkin iki müfettiş görevlendirdi. Dışişleri Bakanlığı da o açıklama için saygısız ve provokatif dedi. Sorumlular hakkında işlem yapılmasını talep etti.
Bu vahim hatadan bir an önce dönülmeli ve düzeltilmelidir.
M H P lideri Devlet Bahçeli de terörsüz Türkiye sürecine ilişkin açıklama yaptı. Aldanıp kandırılan, suça karışmamış, silahlı bir eylemde bulunmamış kim varsa gelip ailesiyle kucaklaşmalı. Türkiye Cumhuriyeti şefkatlidir dedi.